Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle erkek avatarı yapıyoruz. Şimdi erkek avatarı yapması için kardeşime veriyorum. Yap bakalım ke- kendi avatarını.
Ya.
Ben, ben, bence böyle yap.
Ne? Böyle.
Yok, şöyle yap bence, bir dakika. Tamam. Şimdi bu mu kalsın?
Evet, bu kadar.
İstersen animasyonsuz da yapabiliriz.
Aha.
Tamam, animasyonsuz yapalım. O zaman şimdilik şöyle kalsın arkadaşlar. Şimdi gelelim saçı seçmeye.
Saçı, evet. Saçı da. Hmm.
Şimdi hangi saçı seç seçeceğim?
Şu. Bu.
Tamam, bunu seç.
Güzel oldu. Çok güzel oldu be.
Şu kalsın bence.
Hı hı. Buradan.
Kafası şöyle olsun kafası.
Hı hı. Animasyonu.
Şimdi surat seç bakalım buna.
Hmm. Stop.
Bu olmasın mı? İyi hadi tamam, hadi bu olsun.
Evet.
Animasyonu kötü duruyor değil mi?
Evet.
Tamam, bunlara gerek yok. Şimdi kıyafet bakalım.
Onlar bir daha değil mi?
Şimdi alt seç bakalım buna.
Stop. Stop.
Bu mu?
Evet. Çok güzel oldu bence.
Pantolon olmaz mı? Pantolon da seç.
Ama şey çıplak oldu bence. Ama bu çok güzel.
Tamam. T- tişört giydiririz.
Ne?
Tişört giydiririz.
Hı hı.
Şu, bunu giyelim mi?
Ama yok. Ben.
O zaman bir tane pantolon seç. Asker pantolonu olur mu?
Hı hı. Başka pantolonu nerede?
O zaman üstünü giydirelim. Ne giy- giymek istersin? Tişört olur mu? Şurada bir tane tişört var.
Stop. Stop.
Hmm, güzel oldu aslında. Hırka seçmek ister misin?
Evet. Güzel. Bu çok güzel.
Tamam. Bakalım bunda bir şey var mı? Yok.
Yok.
Aynen.
Çıkıyor.
Aksesuar takmak ister misin?
Evet.
Ne takmak istersin?
Blue şap.
Blue şapka. Ama kapatıyor saçını. Başka bir şey seçmek ister misin?
Kapattım ne?
Balık kafa.
Blue kafa, evet.
Evet, zaten baloncuk çıkarıyor.
Bak.
Boşuna almamış olayım. Ha, şöyle havalı yapalım bence. Şimdi atkı, atkı ister misin?
Atkı, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi anima, animasyona geçelim. Animasyon ne olsun?
Hmm.
Sen kız değilsin. Kız animasyonu seçme. Daha alamayız.
Bu.
Robux'umuz yok. Bu mu? Ama Robux'umuz yok. Karta.
Hı hı.
O zaman bu olsun mu?
Evet.
Tamam, o zaman hepsini bunu bu yapalım.
Bedava değil bu arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi erkek avatarı paylaşıyoruz.
Babiş bence çok güzel oldu değil mi?
Aynen. Şimdi hangi oyunda test etmek istersin?
Hmm. Düğmeli oyun.
Bence bu. Şunu test edelim ya.
Dur bir şey.
Ya.
Ya.
Bir oyunda test et işte.
Dur
Bu sefer bunu da test edelim mi? Herkes bu...
Evet ya.
Ya herkes Brookhaven Brookhaven sıkıldı. Şu oyunda test et.
Ya.
Evet arkadaşlar, şimdi test edelim.
Bakıyor.
Bence karakterimiz gayet de güzel oldu arkadaşlar. Bir yerde video, video sonu yapalım. Şurada yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna tamam. Sonuna geldik. Tamam Kartal. Hadi abone olun, like atın, atın de. Desene. Ben mi diyeyim? Ben diyorum, tamam. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.